Kardeşim uzatır mısın şunu artık? Uzatma o beytambalı belanı versin.
Kalleş.
Kalleş.
Şehriye.
Şehirge.
Buraya gelir misin?
Gel be bura.
Kaçtı.
Kaçtı.
Eksik kalsın.
Beytambal kalsın.
Aydınlandı etraf.
Şafkarda ortalık.
Makarna tavuk.
Makarna bulli.
Kızarmış patates.
Kavrulmuş patates.
Keçi boynuzu.
Harnıp.
Ayakkabı.
Potin.
Salyangoz.
Karaulli.
Korniş.
Korniz.
Karnıyarık.
Karnıyarık.
Kolakas.
Gologas.
Kuşkonmaz.
Airelli.
Bere.
Cappella.
Bahçe kapısı.
Cancelli.
Çok kirli.
Leşlera.
So don't wanna die, yeah, when you so don't wanna die, yeah. No, I'm not a riot. I'ma start a riot. I'm so.
Pasedemmo.
Kabak çekirdeği.
Katsot.
Cimri.
Mezdeki.
Çam sakızı.
Ceyran.
Elektrik.
Gayetmek.
Kusmak.
Gübre.
Libazma.
Kaliteli sağlam.
Mısmıl.
Damacana.
Lamicana.
Kabarık şişkin.
Bambulli.
Sağır yılan.
Goofy.
Mürekkep balığı.
Sipya. Yeşil kırma zeytin.
Çakıstez.
Ağzına kadar dolu.
Dringa.
Havlu.
Peşkir.
Aniden.
Ansızdan.
Yetişir.
Etişir.
Bastiş.
Acı badem kurabiyesi.
Pünez.
Raptiye.
Sribilla.
Tavuk dışkısı.
Zibil.
Çöp.
Cikla.
Ardıç kuşu.
Derifil.
Yonca.
Değil ama.
Öyle değil mi?
Velespit.
Bisiklet.
Karacoço.
Siyah susam.
Mandıra.
Üstü kapalı ahır. Tek oda yeter adası. Üzerinde yaşam olan dünyanın en küçük adası. Amerika'da tenis kortu büyüklüğündeki ada üç yüz altı metrekare genişliğindedir. Adada bir ev bir de ağaç var. Ada bin dokuz yüz ellide Sizeland ailesi tarafından satın alındı ve hafta sonu tatil için kullanılır.
Evet, YouTube kanalımıza hoş geldiniz.
İlk YouTube videomuzu çekeceğiz. Bugün Buraş'ta.
Ye ye ye, beni de ye.
Ey be.
Sen bence birazcık daha kes, ben bunları şey yaparım. Hadi be, turşu yapmak o kadar kolay değil.
Ve
Yer kanı, yer kanı yavrum.
Buraş'tan keseyim.
Olur.
Kalmadı başka kenara çünkü.
Olur hadi olur.
Bence direkt hepsini keseyim.
Bence çok güzel olacak.
Hepsini keseyim.
Kes hadi.
Üstüme alınanlar için.
Kötü yorumlar yani, kötü yorumlar.
Kötü yorumlar yani pek takmadığım için canım sıkılmaz. Taksaydım TikTok çekmezdim.
Burnuma laf söyleyenlere sesleniyorum. Yeter. Yeter.